Selamlar. Uzun bir süredir halka arz videosu çekmiyordum. grainTürk'te bunu artık bozmaya karar verdim tekrardan. Hemen halka arz özelliklerine bakalım. Daha sonra şirketi inceleyeceğiz. Ödenmiş sermayesi yüz milyon, kayıtlı sermaye tavanı bir milyar olan şirket. yüz milyon yüz yirmi beş milyona çıkaracaklar. Bu artan yirmi beş milyon da on yedi virgül altmış liradan halka arz etmeyi planlıyorlar. Ne zaman? on sekiz ve on dokuz Nisan tarihlerinde. yüzde yirmi halka arz iskontosuyla halka arz olacak şirket. Toplamda da net olarak dört yüz yirmi milyon kadar şirkete fon girişi planlanmakta. Info yatırım aracılığıyla halka arz olacak. Diğer kurumlardan da katılabilirsiniz. Hemen hemen hepsi var zaten. Bireysele eşit olarak dağıtılacak. Katılım endeksine uygun. Şimdi herkesin en çok e, izlediği bölüme gelelim. Adam başı kaç lot verir? İşte bir milyon sekiz yüz elli bin kişi katılırsa on dört lot. Yani küçük bir halka arz. Zaten arttırılan lottan da belli. bir milyon sekiz yüz elli, işte bir milyon beş yüz elli vesaire. Yani iki yüz elli üç yüz lira kadar bir para yeter. E, pek de para kazandırmaz ama şirket ana hatları itibariyle kritik bir şirket. Yani stratejik bir şirket. O yüzden yatırım yapacaklar olan varsa aranızda bilanço bölümleri özellikle takip etmesini öneririm bu şirket için. Şimdi halka arzdaki taahhütler nedir? Bunlar zaten e, default geliyor biliyorsunuz. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz yok. İhraççı satışı yok. altı ayda ortak satışı yok şeklinde bir taahhütleri var şirketin. Ana faaliyet konusu buğday, mısır, pamuk gibi tarımsal emtiaları alıp satıyor bu arkadaşlar. E, pamuk çırçırlama lisanslı depoculuk faaliyeti de yürütüyorlar. Ek olarak iki bin yirmi ikide meyve üretimi ve satımı faaliyetine de başladı şirket. İnşaat üzerine de e, bazı faaliyetleri var. Borsayla ilgilenen arkadaşlar varsa R A L Yatırım Holding'le hasılat paylaşımlı bir proje yürütüyorlar. İskenderun New Tower e, isimli bir A V M yapıyorlar. Bugünkü değeri altı yüz elli sekiz milyon olan bir proje bu. Kasım iki bin yirmi üçte de tamamlanması planlanmakta. Nedir bu? Alışveriş merkezi. Herkesin bildiği işte ofis vesaire, bunların kiralanması vesaire, bunlarla ilgili de şirkete e, gelir gelecek. Büyük ihtimalle iki bin yirmi dört yılında da bunlarla ilgili kiralama faaliyeti vesaire buradan gelir yazacak şirket. Şirketin sahip olduğu Platinum A Ş'ye ait depolar var. Bunları da Toprak Mahsulleri Ofisi'ne kiralama suretiyle faaliyetlerine devam ediyor. Şirketin şu anda Hatay ve Aydın'da e, depoculuk faaliyetleri yürüttüğü yerler var. Hatay'da şu anda sadece tek bu şirket lisanslı olarak depoculuk faaliyeti yürütüyor. Bir tane daha şirket varmış. Onun daha sonra lisansları iptal edilmiş. Dolayısıyla tek bu şirket kaldı. Bunu da dikkatinize sunayım. Peki bu şirket halka arzdan gelecek parayı ne yapacak? İşletme sermayesine yaklaşık yüzde elli beş altmış civarı e, ayırmayı planlıyor.
Yeşil enerji de tabii ki tarım şirketi olduğu için avantajlı konumunda, Hatay bölgesi özellikle. Buraya da yüzde kırkını ayırmayı planlıyor. Toplamda da dört yüz yirmi milyonluk fonu bu şekilde dağıtmayı planlıyor. altı Şubat'ta yaşadığımız bu büyük yıkımda, büyük depremde şirkette bazı zararlar gördü. Yaklaşık elli üç milyon kadar bir e, ana yapılarında bir hasar var. yetmiş milyon kadar da ürünlerinde, işte Mısır'da, buğdayda vesaire burada bir zayiat söz konusu şirkette. Bunu da bilginize sunayım ek bir bilgi olarak. Şirketin şimdi finansallarına bakalım. Önce iki bin yirmi yılından iki bin yirmi ikiye kadar ne yapmış buna bakalım. Dönem varlıkların artışı şu şekilde. Duran varlıklar, özellikle bu yeniden değerlemeler, İskenderun'daki tamamlanacak olan A V M'deki değerlemeler vesaire. Buradan bir artış var duran varlıklarında. Şirketin kısa vadeli borçları ve uzun vadeli borçları aslında dönem varlıkların yanında pek bir şey değil. Yani borçsuz bir şirkette diyebiliriz. Bilançonun aktif tarafına oranla iki bin yirmi bir yılında da üç yüz kırk üç milyona kadar çıkarmış. Daha sonra artarak devam ediyor. Bilançoda bir sıkıntı yok şirketin. Gayet de güzel bilançosu var. Ee, özellikle dönem varlık tarafındaki stoklardaki artış zaten dönem varlıklara etki etmiş. Tarım şirketlerinde biliyorsunuz arkadaşlar, hasat zamanlarında peşin olarak çiftçiden mallarını alırlar. Daha sonra yıl içinde bir sonraki seneye kadar e, bunları enflasyonun artış oranına göre satarlar. Karlı bir şekilde satarlar. Bu enflasyondan zaten en çok yararlanan şirketler gıda şirketleri olur. Özellikle de çiftçiden, yani tarladan ürünlerini alan firmalar, bunun enflasyonun maliyet etkisi de denir zaten. E, siz üç liraya alırsınız çiftçiden, yıl içinde hiçbir şey yapmasanız bile stoklama faaliyetiyle, stoklama yöntemiyle mallarınız otomatik olarak artar. Şirket de bundan yararlanmak adına stoklama faaliyetlerine devam ediyor. Kaldı ki halka arzdan gelecek olan parayla vesaire işletme sermayesi dediği çiftçilere peşin ödeyerek, gerekirse daha önceden ödeyerek kendi adına üretim, işte peşin alımlar, alım garantisi vesaire bunlarla stoklama faaliyetine gidiyor gözüküyor şu an için. Ayrıca bu şirketin e, sanki kendi içinde başka bir borsada da işlem görüyor gibi düşünebilirsiniz. Nedir bu? Elüs faaliyeti yürütüyor şirket. Lisanslı depoculuk lisansı olan firmaların çiftçiler burada mallarını getiriyor, buraya koyuyor. Burada da bir alım satım faaliyeti oluyor. Yani ikinci bir piyasa gibi. Bu e, alım satım faaliyetleri de her türlü vergiden muaf, kurumlar vergisinden, K D V'den, stopajdan vesaire. Buraya teslim eden çiftçiler de stopajdan, kesintiden muaf olduğu için şirketin burada çok büyük bir avantajı var. Bu Elüs üzerinden yaptığı satışlarda e, tamamıyla vergiden bağımsız olarak kar yazıyor. E, bunu da dikkatinize sunayım bilmeyenler için. Elüs sisteminde araştırabilirsiniz. Şirketin borçluluk yapısına baktığımızda da iki bin yirmi yılında on dört milyon olan borçluluğu yüz yirmi iki milyona kadar çıkmış. Tabii ki burada aslında etki eden faktör özellikle iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye kadar iki katı artmasının sebebi biliyorsunuz Rusya-Ukrayna krizi, işte buğday vesaire bu krizlerden dolayı Şirket e, kredi çekip çiftçiden ön ödemeli belki de e, malı bağlama yoluna gitti. Burada biraz borçluluğu arttı şirketin. Ama tabii ki bu borçluluğun artması gıda şirketlerinde özellikle FAVÖK tarafına çok olumlu yansıyor. Videonun başında anlattığım enflasyon sebebiyle e, bu tip şirketler hasat dönemlerinde belli dönemlerde atıyorum üçüncü dönem bilançolarında borçlu bir nebze daha artabilir. Çünkü çiftçilerin atıyorum Ağustos Eylül ayındaki hasatlarını almak için yaptığı ödemeler, e, ödemeler genellikle üçüncü dönem bilançolarda daha fazla olacaktır. Bunu da bilginize sunayım. Borç dağılımına baktığımızda zaten burada da kendini belli ediyor. iki bin yirmi bir yılında yetmiş bir milyon olan kısa vadeli borcu neredeyse iki katına kadar çıkmış, yüz otuz üç milyona kadar. Ticari borçlarında da bir sıkıntı yok. dokuz milyondan on dokuz milyona çıkmış. Yani şirketin genel itibariyle borçluluk durumunda bir sıkıntı gözükmüyor. Bunu destekleyen başka bir oranımız da net işletme sermayesi. Hatta şurayı iki bin yirmi yapalım. iki bin yirmi yılından sonraki atağını göstermek istiyorum size. otuz bir milyon olan net işletme sermayesi dört yüz yirmi üç milyona kadar çıkmış son gelen bilançoya göre. Şirketin yani likit bir bilançosu var. Her an e, çiftçiye ödemeye hazır bir yapısı var şu anda şirketin. Kaldı ki halka arzında iki yüz iki yüz elli milyon kadar kasasına para koyacağı için ürünleri tam zamanında gerekli iskontoyla da alma şansına sahip bu durumda. Şirketin bilanço büyümesi de e, az önceki sebepleri destekleyici şekilde yüz elli beş milyondan bir milyar iki yüz elli milyona kadar çıkmış. Tabi burada yapılacak olan e, A V M'nin vesaire bunların da etkisi var değerlemesi. İşte az önce dediğim mesela FAVÖK artışı, yani bir milyar FAVÖK olan şirket yüz doksan beş milyara kadar bir FAVÖK var. Zaten şirkette de bir ortaklardan bir tanesi FAVÖK taahhütü veriyor. iki bin yirmi üç yılında üç yüz seksen beş milyar FAVÖK taahhütü var. Buna karşılık info yatırımada on iki milyon lot e, rehin bırakıyor. Eğer bu FAVÖK'ü biz altına düşersek bunu satabilirsiniz vesaire, böyle bir taahhüt vermiş. Benim bu çok hoşuma gitti. Dürüstlüklerinden dolayı kendilerini de buradan tebrik ediyorum. O kadar da şirkete kendisine güveniyor yani, buradan bunu çıkartabilirsiniz. Brüt karlılığına baktığımızda da iki bin yirmi bir yılında yüzde on beş brüt karlılıkla çalışan şirket, e, enflasyon, Türk, e, tüketici enflasyonu, manşet enflasyondaki artışlar vesaire yüzde otuz üçe kadar brüt karlılığına ulaşmış şirket son gelen yıllık bilançoda. Burası da gayet olumlu, iki yüz yirmi beş milyon brüt karla son seneyi kapatmış şirket. Peki bu ciro dağılımına baktığımızda şirketin ciro dağılımı nasıldı? iki bin yirmi yılında mesela e, mısır ağırlıklı çalışırken şuraya iki bin yirmi bir yapalım. iki bin yirmi bir yılında buğday e, neredeyse mısırı geçmiş, hatta iki milyon kadar mısırı geçmiş. Depoculuk faaliyetinde de ortalama dört milyar kadar bir, e, dört milyon kadar bir e, gelir var şirketin. Ağırlıklı olarak mısırla buğday satışından e, şirket cirosunu oluşturuyor diyebiliriz. Tabi dediğim gibi burada A V M'lerden kira gelirleri gelecek. Ofislerden, dükkanlardan vesaire. Buraya da ek bir faaliyet konusu e, yazılacak. Bu sene özellikle gelecek bilançolarda buraya ek olarak e, şeftali satışı, üretimi ve satışından da buraya bir kalem eklenecek arkadaşlar. Yaklaşık şirketin on bin tane şeftali ve nektari ağacı bulunmakta. Burada üretim yapıyor. Kendi üretim direkt tarladan da satışını gerçekleştirecek. Burası da şirket için avantajlı. Bu şirkete, bu tip şirketlere tabii ki yatırım yapacak arkadaşlar e, riski nedir? Herkesin de takdir ettiği gibi atıyorum ağaçlardan meyve üretimi yapıyor bu şirket. Buraya bir e, mevsim dışı anormal olayların olması, işte dolu vurması vesaire. E, bunları eğer yatırım yapacak olanlar varsa bunları takip etmesi gerekiyor. Tarım sonuçta gıda sektörü bu. E, her an her şey olabilir. Mesela depremde silolara yıkıldı. yetmiş milyon kadar mısırı, buğdayı vesaire bunları döküldü, e, zayi oldu, gitti. E, gıda şirketi olduğu için bunlara dikkat etmekte fayda var. Şirketin başka bir avantajlı olduğu konuda daha önce bahsettiğim bu Elüs üzerindeki satışlar. Buradaki satışlar tamamen peşin olarak yapıldığı için arkadaşlar sistem üzerinden direkt hesaplara yatıyor. Öyle düşünün. E, yani sonuçta alacaklarını tahsil edememe gibi bir sıkıntısı da ileriki dönemlerde olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü bu Elüs sistemi gün geçtikçe talebi artan bir sistem. Hem çiftçiler hem de dışarıdan yatırımcılar bakımından e, peşin para döndüğü için alacakların vadesi de gitgide kısalacak ve alacak tahsil sorunu da çıkmayacak gibi gözüküyor. Ben şirketi genel olarak e, beğendiğimi de ifade edeyim. Zaten halka arzı da küçük de olsa zaten katılacağız. Daha sonraki dönemlerde de yatırım amaçlı olarak da e, kendi adıma düşünebilirim. Tabii ki sizin için yatırım tavsiyesi ifade etmez bu arkadaşlar. E, dediğim gibi riskleri çok az, avantajları çok fazla şirketin. Patronları da özellikle dürüst olduğu için e, yatırım yapmayı düşünebilirim bu şirketle alakalı olarak.